Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize iyi haftalar diliyorum. Günaydınlar. Bugünkü basın açıklamamızın konusu Sağlık Bakanlığı'nın Covid-19 tedavi protokolü ile ilgili bir basın açıklamamız olacak. Daha doğrusu bu tedavi protokolünün artık güncellenmesini talep edeceğiz. Son zamanlarda Sağlık Bakanlığı'na bağlı bazı hastanelerde işgüzar yöneticiler tarafından Covid-19 poliklinik ve servislerinde görev yapan hekimlere tüm hastalarına hidroksiklorokin isimli ilacı kullanmaları konusunda baskı yapılmaktadır. İlgili hekimlere sözlü ve hastane içi mesaj sistemiyle, burada da size göstereceğim şu şekilde kurum içi mesaj sistemiyle Sağlık Müdürümüzün talimatıdır. Covid poliklinik ve Covid acilde sürüntü alınan her hastaya hidroksiklorokin başlanması gerekli. Bu talimata uyum için ilaç başlamayan hastaya artık sürüntü alınmayacaktır diye talimatlar verilmektedir. Yani eğer hidroksiklorokin başlanmayacaksa hastaya, bu hastaya sürüntü dahi almayacaksınız, tanısını dahi koymayacaksınız diyerek hidroksiklorokin isimli ilaç üzerinde baskı yapılmaktadır hekimlere. Kurum içi resmi yazıyla bir talimat yoktur. Tamamen kanunsuz ve suç teşkil edecek şekilde hekimlerin tedavilerine müdahale edilmekte, bir ilaç lehine baskı yapılmaktadır. Hekimler Hipokrat yemininde hiçbir baskı altında kalmayacaklarına dair yemin etmişlerdir ve reçete hekimin namusudur. Hekim meslektaşlarımız haklı olarak bu baskılara karşı direnmektedirler. Bahse konu hidroksiklorokin Covid-19 salgını başlangıcında Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İtalya, Hollanda, İngiltere gibi ülkelerde kullanılmıştır. Fakat sonradan yapılan çalışmalarda bu ilacın Covid-19 ölümlerini azaltmadığı, risk yarar oranı değerlendirildiğinde yararlı olmadığı, hatta kardiyak yan etkileri sebebiyle bir takım hastalarda daha ağır tablolara sebep olduğu nedeniyle de bu ilacın kullanımından vazgeçilmiştir. Bakınız, Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nin 15 Haziran 2020 tarihli acil koduyla yayınladığı bildirgede diyor ki artık bundan sonra Covid-19 hastalarda FDA hidroksiklorokin ilacını kullanmasını yasaklıyor. Bundan 2 gün sonra 17 Haziran 2020 tarihinde Dünya Sağlık Örgütü bu göreceğiniz talimatta bundan sonra diyor hidroksiklorokin ilacını profilaktik yani koruyucu ve tedavi amaçlı COVID hastalarında kullanılmayacaktır diye uyarıda bulunuyor ve kendi tedavi algoritmalarında da tedavi şemalarından da Dünya Sağlık Örgütü hidroksiklorokin ilacını çıkartıyor. Bunlara benzer şekilde Türkiye Ulusal Alerji ve Klinik İmmünoloji Derneği de yayınlamış olduğu bildirgede bu hidroksiklorokin isimli ilacın özellikle kardiyak problemi olan hastalarda yan etkilerinin çok aşırı olduğu ve COVID'li hastalarda mümkün olduğunca kullanılmaması gerektiği konusunda da tavsiyelerde bulunuyor. Ve yine Amerika'daki tedavi protokolleri, Almanya'daki tedavi protokollerinin hiçbirinde kinin olarak isimlendirilen, yani yaygın adıyla halk arasında kinin olarak bilinen bu hidroksiklorokin isimli ilacın COVID tedavi protokolünde yer almadığını görüyoruz. Elimde Amerika Ulusal Sağlık Enstitüsü'nün COVID-19 tedavi şeması, hidroksiklorokin burada yok. Ve Dünya Sağlık Örgütü'nün tedavi protokolünde de yok. Dünyada Covid tedavisinde başarılı olan ülkeler arasında yer alan Almanya'nın tedavi protokolünde de yine hidroksiklorokini görmüyoruz. Fakat ne yazık ki Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın en son 9 Ekim 2020 tarihinde yayınlamış olduğu tedavi protokolünde halen hidroksiklorokin isimli ilacın yer aldığını görüyoruz. Ve hatta bu şemanın altında da bu ilacın kalp hastalarında çok dikkatli şekilde kullanılması, günlük EKG'nin takip edilmesi gibi uyarılar da yer alıyor. Ama dünyadaki diğer ülkeler gibi tedavi şemasından çıkartılmış değil. Böylesine olumsuz etkileri olan bir ilacın kullanılması konusunda maalesef son zamanlarda hekim arkadaşlarımız üzerinde Sağlık Bakanlığı idarecileri tarafından baskı yapılmakta. Mutlaka efendim sürüntü aldığınız PCR'ı pozitif olan hasta hidroksiklorokin ilacını başlamak zorundasınız denilmekte ve hekimlerin tedavilerine müdahale edilmektedir. Bu tamamen hukuksuzdur, tamamen kanunsuzdur. Bu baskılar devam ettiği takdirde gerekirse önümüzdeki dönemde ilgili hastane, idareciler ve doktorların isimlerini de buradan açıklayacağımı bildirmek isterim.
Buradan tüm hekimler adına talepte bulunuyoruz ki Sağlık Bakanlığı bir an önce bu tedavi şemasını yenilesin. Hidroksiklorokin isimli ilacı diğer dünyanın modern ülkelerindeki tedavi protokolleri gibi çıkarsın tedavi protokolünden ve hekimler üzerinde baskı yapan bu ilacı kullanmak durumundasınız yoksa sürüntü dahi yapamazsınız diyen idareciler hakkında da gereken hukuki işlemi, idari cezai işlemleri yapmasını talep ediyoruz. Ayrıca bu hidroksiklorokin isimli ilaç kümülatif bir etkiye sahiptir. Yani vücuda alındığı zaman vücutta biriken bir etkisi vardır. Yarılanma ömrü 30 gündür. Yani siz hastayı hastanede tedavi ettiniz, ondan sonra evinize gönderdikten sonra da bu ilacın yan etkileri ortaya çıkmaktadır. Ki bazı hastaları da çok iyi bir halde evine taburcu ettikten bir hafta, 10 gün, 15 gün sonra bir takım kalp krizi gibi problemlerle kaybettiğimizi biliyoruz. Buradan da TÜFAM dediğimiz Türkiye Farmakovijilans Merkezi, yani ilaçların yan etkilerini takip eden Sağlık Bakanlığı birimini de göreve davet ediyorum. Özellikle hidroksiklorokin kullanan bu hastalarımızın takipleri, bu ilacın yan etkileri konusunda daha ciddi, daha sıkı bir araştırma ve takip yapmasını ve hastaların da bu şekilde hayatlarının kaybedilmesinde önüne geçilmesini öneriyorum. Sonuç itibariyle bir an önce Sağlık Bakanlığı Covid-19 tedavi protokolünü yenilemelidir. Hekimler üzerindeki baskıyı da ortadan kaldırmalıdır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa cevaplamak isterim. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.